Timuçin, sen bana şundan koy bakayım. Yeşim, sen de reçel sür şuna. Hadi.
Merhaba millet.
Dedem nasıl, iyi mi?
Deden iyi. Bugün çıkacak hastaneden.
Nasıl geçti bakalım biz siz ilk geceniz?
İyi geçti.
Sağ olsun teyzem bizi hiç yalnız bırakmadı.
Boşuna bakınma abla, hiçbir yeri yakmadım.
Yok ben ona bakmıyorum canım. Ben kahvaltı mı ediyordunuz? <laughs>
Merak etme abla, sucuğu da çiğ yedik.
Ben geç kaldım. Acele muayenehaneye gitmem lazım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Enişte, beni de stüdyoya bırakır mısın?
Olur. Hadi bakalım.
Ablacığım, bütün gece çocukların yanındaydım. Çocuklar da evde sapasağlam, tamam mı? Bu da birilerine kapak olsun.
Sen söyledin değil mi? Çok fena ceza verirdim sana ama matematikten 79 aldın diye kızamıyorum şimdi.
Bana güvenmeyerek ve çocuklarınızı bana emanet etmeyerek beni ne kadar üzdüğünüzü bilin enişte.
Ha. Kusura bakma Arzu. Haklısın galiba.
Ben hayatımı yeğenlerime adamış bir teyzeyim, tamam mı? Bunu bilin enişte. Hem bana çok güveniyorlar. Aramızda çok yoğun ve çok büyük bir sevgi saygı seli var. Sen kaç tane çocuk tanıyorsun? Sınav notunu değiştirip bunu da teyzesiyle paylaşan?
Ne?
Hayır, yani ben hiç tanımıyorum da. Yeğenlerim dahil. Hadi enişte hadi sür. Stüdyoya geç kalacağım.